Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde R C diferansiyel denklemini bulmuştuk. İsterseniz bu bulduğumuz diferansiyel denklemin blok diyagramını çizmeye başlayalım. Öncelikle biz şuradan şunu söylememiz lazım. Diferansiyel denklemi nasıl bulmuştuk? R C devresi için şu şekilde bulmuştuk. Onu bir yazmamız lazım. Kapasitör dy bölü delta artı bir bölü R Y, o da eşittir U şeklinde yazmıştık arkadaşlar en son halde. Ve ben diyorum ki size diferansiyel denklemden blok diyagrama geçiş için belirli aşamalar var. Bunlardan ilki input ve output'u U ve Y'li yaz. U Y'li yazılmış mı arkadaşlar? Zaten bunu bulmuştuk. Dolayısıyla buna tik atıyorum. İkinci durum için türev kalmasın bu kez. Çizim için bu kez türev kalmasın yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü önceki videoda ben integratör ve, e, katlayıcı, yani katını alan diyagramla kutularını göstermiştim. Dolayısıyla burada, e, türevli için bir elimizde bir veri olmadığı için dolayısıyla türevsiz hale getirmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi ikinci aşama için bunu şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Burada türevli halden kurtarmak için kaçıncı dereceden türev varsa o kadar dereceden integralini alıyoruz. Burada bir derece, birin derecesi bir olduğu için bu, e, sonucun, bunun ben bir derece integralini alıyorum. Neye göre? Zamana göre integralini alıyorum. Şimdi bunun integralini aldığınız zaman şuradaki türevle integral sadeleşecektir ve sonuç kalacak mıdır arkadaşlar? C çarpı Y artı sonrasında bu kendi başına olduğu için integrali direkt alınacaktır şu şekilde. Y dt artı aynı şekilde bu da tek başına olduğu için U eşittir dt şeklinde yazdık arkadaşlar. Sonrasında ise türev hali kaldı mı şu an devre, e, denklemimizde kalmadı. Dolayısıyla bu aşamaya da tik atıyorum. Üçüncü tiki yazalım. Ne, neye yazıp ne tik atmamız lazım? Diyorum ki size y yalnız kalacak. Y'yi yalnız bırak. Peki burada y yalnız mı? Değil. Y'yi şu şekilde yalnız bırakırsam olur mu arkadaşlar? Size soruyorum. Diyorum ki y eşittir diyorum. Bakın burada. Burada sonrasında burada şu şekilde yazıyorum. Hadi şu, bir aşamalı yazalım. İntegral u dt eksi bir bölü r y, bunu bu tarafa attım. Y dt olur mu arkadaşlar? Olur. Bundan sonra ne yapacağız peki?
Y'yi bu kez yalnız bırakmaya devam ediyorum şu şekilde. Y burada yalnız nasıl kalır arkadaşlar? Y eşittir yazıyorum. Kapasitör yani e, farad buraya gelir. Yani bir bölü C şeklinde oldu. U D T eksi bir bölü R C Y D T şeklinde olur mu arkadaşlar? Olur dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi bu yazdığım en son halde Y yalnız mı arkadaşlar? Y bir şeye eşit. Yine Y'li bir şeye eşit olabilir. İntegralli türev, türev olmayacak ama kendisine başka bir şeyine eşit olur. Ama önemli olan noktalardan bir tanesi bu arkadaşlar. Y'nin bu şekilde yalnız yazılması. Ve bu yalnız yazımı nasıl yaparsanız, yani yalnız yazımda zaten eşitliğin bir tarafı her zaman Y olacak. Diğer tarafı istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Bu düzenlemeye göre de sizin diyagramlarınız çeşitlilik gösterecektir. Fakat önemli olan nokta şu, diyagramınız her türlü doğru olacak. Yani başka türlü de çizseniz e, varyasyonlar olabiliyor arkadaşlar. Ben şu şekilde yazmayı tercih ediyorum. Belki siz de onu yaparsanız şimdi anlatıyorum. Dördüncü tik için ne lazım bize? Çizime başla. Başla ve bitir diyelim. Bitirince tik atalım. Şimdi arkadaşlar çizime başlarken ve bitirirken şunu ben şuna dikkat ediyorum. Evet, ben bunu çizerim. Bunu çizerim fakat ben şunun daha kolay olduğunu biliyorum arkadaşlar. O da şu. Göstereyim size. Eğer aynı dereceden integral varsa aynı iş içeride göstermek her zaman daha mantıklı. Onu biraz sonra şu şekilde göstereceğim size. Bakın. Diyor ki bana şöyle yapabiliriz. Bakın şöyle yazıyorum. Y eşittir diyorum. Burada bir bölü C'ler ortak ya arkadaşlar. Burada da var. Şu şekilde yazıyorum. Bakın bir bölü C ortak. İntegral açtım. İntegral içerisinde ise şöyle köşeli parantezimi açtım. U eksi bir bölü R Y kapattım D T. Burada herhangi bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Şu üstteki ile alttakinin aynı olduğunu görebiliyor musunuz? Peki çok güzel. Bunu da görebildiyseniz eğer, ben diyorum ki size tek bir integrale düşürebiliyorsam eğer dereceleri aynıysa ben bunu tercih ediyorum. Bunun daha rahat çizildiğini ben biliyorum arkadaşlar. Bunu da çizseniz aynı sonuca tekabül edecek. Belki biraz daha fazla kutu kullanmak zorunda kalacaksınız. Diyagram kutusu. Dolayısıyla bunu kullanmamak adına ben tek bir integral yazıyorum ki en son önce içeriği yapıp sonra integral yapıyorum. Tamam mı? Şimdi peki bunu nasıl çizeceğiz? Bakın çizime başlıyorum. Öncelikle çizimi yaparken arkadaşlar şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunlardan bir tanesini input'u sol tarafa şu şekilde çizin. Output'u da şöyle okunu çıkartın. Input'un aynı şekilde output'la sonlandıracağımız için şu şekilde output'u da en sonu şu şekilde yazın. Sonra bu aralara bir şeyler girecek ve bir şekilde bu diyagramlı kutularını çizip işlemi output'a götürmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar bakın. Diyor ki bana Şurada görüyorum ben. Neyi görüyorum? Mesela diyor ki bakın şu içeriden başlıyorsunuz. Input'la bakın şurada şöyle bir işlem var bakın. Şöyle yazalım isterseniz şunu. Input'la kimi topluyorum arkadaşlar? Eksi bir bölü R y'yi toplayacağım önce. Önce iç kısmı yapıyorum yani. Şu parantez içerisine yazdım. Input'la eksi bir bölü R'yi bir bölü R y'yi topla. O zaman bakın şöyle yapsam ne olur arkadaşlar? Şuradan diyor ki output'tan al. Aldım bakın. Y'den aldım, tamam mı? Y'yi diyor ki bir şeyle çarp. İstediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz bunları, tamam mı? Diyor ki y'yi bir bir bölü r ile çarp diyor, tamam mı? Ben de o zaman şöyle yapsam olur mu arkadaşlar? bir bölü r ile çarptım. bir bölü r ile şu şekilde buraya geldim. bir bölü r ile çarparsam buradan şurası neye eşittir arkadaşlar? Şu gördüğünüz ok bir bölü r y'ye eşittir. Şimdi eksi bir bölü r ile de çarpabilirdim ama az çok şeyi görmeniz açısından ee, bir nevi feedback oluşumunu görmeniz açısından eksi ile çarpmadım da bir bölü r ile çarptım. Eksiyi aklımda tutuyorum. U ile toplanıyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla ben getiriyorum şunu, şu oku U'ya kadar getiriyorum bakın. Şu şekilde geldim buraya. Peki toplama işlemini neyle yapıyorduk arkadaşlar? Biliyorsunuz ki bunları da hadi şöyle yazalım. Bu toplama işlemimiz. Fakat bu toplama işlemi neyle yapılıyormuş? bir bölü r çarpı y'nin y çarpı bir bölü r eksilisi. Eksilisi olacağı için şuraya neyi koydum? Bunun eksi olduğunu gördüm. Şu an şu işlemin sonucu nedir arkadaşlar? Şu işlemin sonucu mesela şuysa eğer. Bu sonuçsa eğer burada ne görüyorsunuz? U eksi bir bölü r y'yi oluşturmuş oldum. Sonra bu şu şurayı halletmiş oldum mu arkadaşlar? Şu sonuçla. Şu sonuç neresi? Şu U eksi bir bölü r y. U eksi bir bölü r y hangi işleme uğruyormuş arkadaşlar? İntegrale ve sonrasında bir bölü c'ye veya bir bölü c ile çarpıp içeri de alabilirsiniz ya da direkt bir bölü c integral de yazsanız aynı şey. Yani şu durumda bakın şu durumda denk işlemi bitiriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şimdi diyorum ki ben size öncelikle hadi içten dışa doğru gidiyorum ya. En içi bitirdim. Bir, bir dışta ne var? İntegratör var. Tamam, ben de diyorum ki buraya integrali koyuyorum o zaman şu şekilde. Şuraya integrali koydum. Sonrasında devam ettim. Dışa çıktım. Dışarıda ne var? bir bölü c ile çarpıldığını görüyorum. O zaman şöyle alıyorum.
bir bölü C'yi de yazdım. Sonrasında kimi oluşturmuş oldum arkadaşlar? Burayı yaptığım zaman buradan çıkan sonuç şunun tamamı değil mi arkadaşlar? Ve o da neye eşitmiş? Y'ye eşitmiş. Dolayısıyla Y ile bitiriyorum bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde çizdim. Dediğim gibi bunu şu şekilde de çizebiliriz hemen. İstiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz demiştim hatırlarsanız. Şöyle yapabiliriz. İşlemin aynı olduğunu görmek adına şöyle yapalım. Dediğim gibi bu işlemi şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan alırsanız yine ne demiştim? Şu integratörün kullanımında şöyle tek bir devre halinde de yazabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bir aşama olan yine böyle çizelim. Kutuyu çizdim. Devam ettim. Sonra bir kutu daha çizdim şu şekilde. İşlemin aynı olacağını görün diye üşenmeden yapıyorum sizin için. Burada yine burada bir bölü c ile de çarpabilirdiniz. Sonra integralini alabilirdiniz. Sonra bir diğer aşama daha ne arkadaşlar? Şuraya çizelim hemen. Bir diğer aşamamız da şu. Diyorum ki size şöyle de yapabilirdiniz. Yani şurayı siliyorum bakın. Devam ettiniz. Sadece tek bir bir tane kutu içerisinde şunu da yapabilirdiniz. Bunu şöyle getiriyorum. Sonra bir büyük kutu açıyorum şu şekilde. İşlemimi şu şekilde tamamlıyorum bakın. Şunu yapsam da olurdu. bir bölü C integratöre sokuyorum deseydim de aynı işleme ulaşmış oluyordum. Yani şu özetle söylemek gerekirse arkadaşlar, bu devre ile yani bu e, diyagram ile bu diyagram ve bu diyagram üçü de aynı sonuçtur arkadaşlar. Dolayısıyla işte gördüğünüz üzere çizimi başta ve bitirde de bu işlemi de yapmış olduk. Dolayısıyla bir blok diyagram nasıl çizilir bunu yavaş yavaş anlamaya başladığınızı düşünüyorum. Başka bir videoda veya örnekte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.